Merhaba dostlar, bugün benim en sevdiğim animasyonlardan bir tanesi olan Çılgın Hırsız animasyonu hakkında konuşacağız. O zaman da videoya geçelim. Çılgın Hırsız animasyonunu neden ben çok seviyorum? İlk önce şundan bahsedeyim. Çünkü bana küçükken çok dokunmuş bir animasyon. Sadece bu değil, bir, iki, üç, dört sonradan çıktığı için o beni çok yakalayamamıştı. Çok da sevmedim zaten. E, Minyonlar bir, iki çok e, yap, şey yapmıştı. Çünkü ben bu tip hırsızlık filmlerinde, daha doğrusu ilk film hırsızlık filminde böyle birçok şeyin bir arada olduğu filmleri ve gerçekten animasyon filmlerinin de böyle olmasını çok seviyorum. Nasıl böyle diyorsanız, hem eğlenceli hem hiç sizi sıkmadan sonuna kadar izleten hem de aşırı derecede keyif aldığınız animasyonları ben normal animasyonlardan bir tık daha seveyim. Size de böyle bir ek bilgi veririm. Şimdi o zaman filme hemen dalalım. Şimdi filmimiz şöyle başlıyor. Biz e, az Mısır'da Mısır piramitlerinden çalındığını görüyoruz. Yerine şişmesinin konulduğunu görüyoruz. Öyle başlıyor. Sonra ekrana Gru çıkıyor ve bir Gru'nun nasıl biri olduğunu birazcık bile olsa anlıyoruz. Hani işte birazcık sadece kendini düşünen, işte ne diyeyim yani böyle <laughs> kro böyle kendisini şey yapan falan aletleriyle en başta bir çocuğun balonunu patlatıyor falan. İşte markette herkesi donduruyor, kendisi bir şeyler alıyor falan. Orada anlıyoruz. Sonra minyonları da görüyoruz zaten. Yani minyonlar aşırı tatlılar. Keşke ben hatta filmin ortalarında şey diyorum, ulan keşke minyon sürüm olsa ya falan diyorum. Çünkü hani gerçekten minyonlar çok tatlı, işte böyle maya falan böyle hareketleri, işte söylenişleri çok tatlı olmaları falan benim hoşuma gidiyor. Çünkü yani tatlı olsunlar abi. O yüzden filmleri yüz kere açıp izliyoruz. Doktor Nefario var. Gru'nun işte bir nevi Alfred'i gibi. Yani işte yardım ediyor falan. Yani yardım ediyor derken onu boru gibi değil. Gerçekten bilim adamı gibi. Zaten tipinden de belli olduğu için aslında birazcık bu filmin kalpleri olan Margot, Edith, Agnes, bunlardan bahsedelim biraz. Ee, ilk olarak Margot, daha doğrusu üçünü de değerlendireyim. Benim en sevdiğim aralarından Agnes. Çünkü çok ponçik, aşırı derecede yanaklarını sıkasım geliyor arada bir. Ee, en, yani Margot'u da seviyorum. Margot zaten aslında bir tık onlara bakan birisi, bakan kişi gibi diyeyim. Hatta ben bu hikayenin başındaki yani işte yetimhanedeler kurabiye satıyorlar, kurabiye satıyorlar ve kötü davranıyorlar ona, hani direkt yetimhanenin müdürü falan adının, kadının ismini unuttum ama kötü davranıyor. Bir kitaba benzettim ben bunu. Buz Canavarı kitabı. Elsie biliyorsunuz ki başrolümüz. Elsie de o kitapta ve aynısını ona da yapıyorlardı. Ama orada aşırı aşırı şey yapıyorlardı. Aa, çocukların ağzını çorap falan sıkıştırıyorlardı. Çok sıcak ya. Özür dilerim, videoyu böldüm bununla ama. Oh, tamam, devam edebiliriz. Buz canavarına benzettim biraz biraz yani buz canavarı hikayesine. Neyse geçelim. Aslında filmin kalbi olmaları nedeni Gru'nun en başta Vektör'ü, yani filmimizin ana düşmanını alt etmek için işte ee, nasıl diyeyim <laughs> işte oraya bir ayı, zaten filmdeki asıl amaç şu: Gru'nun ayı çalması ve Hırsızlar Bankası'nda aslında bir nevi üst seviyede olması ve dünyanın en iyi hırsızı lakabını alması gibi bir şey aslında. Çılgın Hırsız filmi genel olarak bunu anlatıyor. İşte küçültücü cihazı tam çalacaklardı, biliyorsunuz ki Vektör alıyor. Onu almak için en başta aslında e, bizim kızlar kızları sahipleniyor çünkü e, kurabiye satıyorlar ve kurabiye robotlar yaparak onu çalmaya çalışacak bizim Gru'muz. Gru'yu bu arada sinsi falan da yapmışlar. Arada böyle falan yaptığı da oluyor hatta. O yüzden o tarafını sevdim. İşte minyonlar da bu, bu sürede onlara yardım eden kişiler oluyor. Filmin gerçekten kalpleri. Çünkü tek bir şey için satın alıyor. Çocukları satın alıyor. Tek bir şey için evlat ediniyor. O da kurabiye robotlar için. İşte ondan sonra tabii veriyor, geri alıyor, <laughs> veriyor, geri alıyor falan. O yüzden o özelliğini sevmiştim mesela. Özür dilerim. Neyse. Nerede kalmıştık? İlk önce bence e, tabii oradaki sekanslar da eğlenceliydi işte. Tam böyle alacak. Tam böyle işte nasıl diyeyim orada? Hani tam böyle Vektör şey yapıyor. Balık böyle hani çünkü yukarıdan aşağı doğru böyle Vektörün oturduğu PlayStation oyunda bir yer var. Orada logar kapağı açılıyor. Bunlar tam giderken işte kanalizasyon kanalizasyon ben yanlış söylüyorum dur. Havalandırma deliğinin kapağı açılıyor. Tam düşecekler. Minyonlar Gru'yu tutmaya yanlışlıkla başka bir yerinden falan tutuyorlar. İşte orada Bö- niye söylemiyorum? Köpek balığı böyle bam böyle vuruyor, böyle sesler falan çıkıyor. Sakin ol balık falan diyor. O sırada işte böyle tam Vektör kafasını eğiyor işte, ışınlanma cihazı bir de büyük, öyle küçücük bu bardak kadar bir şey değil. İşte tam böyle Vektör kafasını eğiriyor, sessiz ol balık falan diyor. O sahneler gayet eğlenceliydi. Bu arada ben filmi size e, Türkçe değil, Türkçe dublajı değil. Zaten her filmde söylerim ben hatta onu. Normal olarak izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü öyle daha iyi. Özellikle bu filmde, çünkü Gru'nun Türkçe dublajı gerçekten çok kötü gibi geliyor. Yani sesine uyumlu değil orijinal sesine bence. Ee, o yüzden söyleyeceğim şeyler bunlardı. Yani film genel olarak eğlenceli bir film aslında. Minyonların bu aralarındaki Gru'yla olan ilişkileri falan da hani ya aslında çok değişik bir film. Yani çok değişik bir animasyon türü diyeyim hadi. Çünkü animasyon, yani böyle bir animasyonu yapmak zor aslında bir yan, bir yan, bir yer, bir yandan. Arkadaşlar son zamanlarda hiç kelime söyleyemiyorum. Bir yandan zor çünkü aslında bunları çok iyi kavraman gerekiyor. Yani bütün filmlerde öyle aslında. Söyleyeceğim şeyler bunlar. Tabii hemen bitirmeyeceğim videoyu. Devam ediyorum. Yani Edith, Edith, e, Agnes ve Margot'a geri dönelim. Filmin asıl kalbi onlar zaten. Aslında bir tanesi işte çok sinirli gibi böyle. Bir tanesi onlara bakmaya çalışan. Guru, yani üçü de Guru'ya gıcık oluyor aslında bir yerden sonra. Agnes mıydı? Agnes. Agnes da onların en unicorn, en işte böyle şeker bağımlısı diyor falan yapıyor hatta bazı yerlerde. Bir yerde böyle yanaklarını sıkasım geliyor işte, yanlışlıkla Edith bunun işte bu laboratuvarda yanlışlıkla işte unicorn'unu yok ediyor. Ondan sonra işte e, yenisini alıyor maalesef. Hayır falan. Guru da almak istemiyor. Çünkü onlarla ilgilenmek istemiyor. Sadece onları bir plandaki denek gibi tutmaya çalışıyor. Bir sonrakini de keserim burayı. Ee, yani onları denek gibi tutmaya çalışıyor aslında. O yüzden çok kafasına takmamaya çalışıyor. Çünkü eğer kafasına takarsa belki onlara da işte e, takabilir, yani onlardan vazgeçmeyebilir. Yani film boyunca hiç umursamamaya çalışıyor son sahnelere doğru, işte bu Edith'e, yani Agnes'a unicorn aldığı sahne birazcık onlara baba gibi olmaya başlıyor ki öyle de oluyor aslında.
Yani işte artık e, Doktor Nefario da şey diyor. Aslında filmimizin ana amacı şu: ayı çalmak. Ayı çalmak. Doktor Nefario da diyor ki bunları boş ver diyor. Hani önemli olan bunlar değil, şuraya bak diyor. Sen dünyanın en iyi hırsızısın, hırsızısın. Hani ayı çalacaksın. Hani yaptığın en büyük başarı olur bu. Bu arada filmin müzikleri çok güzel. Hani arada bir değişik müzikler de giriyor böyle nı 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 böyle yavaş müzikler falan. Öyle müzikler giriyor ama orijinal müzik dın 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 dının böyle dın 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 böyle işte bu, bu müzik gerçekten iyi. İşte diyor ki kendini kaptırma. Kaptırırsan kötü olur falan diyor. Kızları gönderiyor. Tabii kızları gönderdiğinde de kızlar aşırı derecede darılıyor, küsüyor. Hatta Agnes aşırı derecede bozuluyor. Zaten diğerleri çok fazla bozuluyor çünkü yavaş yavaş alışmışlardı. Tabii bu arada şöyle bir şey var. Ee, Cuma günü müydü? İşte kartını veriyor. Bale dansı, Kuğu Gölü partisi dansını biletini veriyor. O sahnelerde en başta diyor ki hayır olmaz. Sonra işte milyonlar cebine falan koymaya başlıyor. O zaman ayı çaldığında hemen şey diyor. Saate falan bakıyor. Nasıl, nasıl yetişebilirim falan diyor. İşte çocuk <laughs> çocukların böyle işte Luna Park Park'ta falan böyle artık baya bombalar falan bırakarak gidiyor. Birazcık da Vektör hakkında konuşalım. Sonda Vektör'ün onu onları kaçırdığını görüyoruz. Çünkü aslında tam yola çıkacakken Gru işte kendi evinin orada Vektör e, Pirana silahı mıydı? İşte onunla birlikte Gru'nun üstüne çıkmıştı. Yani tam böyle atıyor işte, atıyorum bu bardak mesela böyle atıyor. Buraya tutunuyor Spider-Man gibi falan. Sonra geliyor ha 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 diyor, sonra Gru deyip böyle <laughs> tuşa basıyor <laughs> falan diye böyle elektrik falan çarpmaya başlıyor. Yani filmde az sahnesi var aslında birazcık. Çünkü hani genel olarak görüyoruz sonra çıkıyor hani gibi. Ama gerçekten Çılgın Hırsız serisinin en iyi kötüsü mü onu bilemem ama gerçekten sonra Çılgın Hırsız beş gelirse veya altı yedi falan gelirse Fast and Furious gibi yaparlarsa gerçekten de yani bu villain'ı geri getirmeleri gerekiyor. Yani çünkü sonda da zaten şey oluyor. Ucu açık gibi kalıyor. Uzayda kalıyor falan hani. İşte sondaki sahneler gerçekten güzel bu arada. Hani partideyken, daha doğrusu Kuğu Gölü balosundayken işte böyle kaçırıyor orada Margot Edith Agnes'i. Ondan sonra orada böyle kendi logosu gözüküyor. Bir de yazı gözüküyor. Orada anlıyor Gru geldiğinde.
Minyonlarla, minyonlar sonradan geliyor aslında. O tek başına gidiyor. Oradaki sahnelerde aşırı böyle gaza geldiğin yerler de oluyor. Vector falan böyle bağırıyor falan. Şey de var mesela, Guru'nun farklı şeylerle işte kıyafetlerle girmeye çalıştığı falan da var. Böyle işte köpek uzatıyor falan, köpeği oradan şey yapması için ama orada diliniyor falan. Sürekli hani gerçekten iyi bir düşman. Çok planlı bir düşman Vector. Ayı bana ver falan diyor işte, veriyor. Ama oradan sonraki sahneler çok iyi işte burada falan böyle gözünü uzatıyor böyle kameraya. Ben yapamam da şimdi burada hani böyle gözünü uzatıyor, seni kırbaçlayacağım falan böyle şeyler söylüyor. Orada yani gerçekten orada gaza geliyorsun işte, bunu vurun falan yapıyor. Böyle üstünden atlıyor. Guru da bu arada normal aman öyle hırsız falan değilecek bir hırsız değil. İşte atlıyor, zıplıyor, oradan gidiyor, buradan gidiyor falan. Bayağı hani yetenekli bu hırsız aslında. Oradan zıplıyor, buradan zıplıyor. Köpek balığına yumruk atıyor. Çok sanki normalmiş gibi hani böyle gidiyor. Sonra köpek böyle "Ar" diye üstüne atlıyor. Pat diye vuruyor köpek balığı şey gibi "Ar" falan yapıyor. Yani içeri girmeye çalışıyor. Vektör kaleden kaçmaya yani bayağı neredeyse ta uzaya kadar çıkıyor mücadeleleri. En son Doktor Nefario geliyor ve onu, onu kurtarıyor. Sonra çok hızlı bağladım aslında filmin sonuna. Ya Doktor Nefario ile minyonlar kullan getiriyorlar önceden küçülmüş <laughs> makineyi. E, çünkü Vektör küçültmüştü bunların işte gemiyi. Geliyorlar, kurtarıyorlar. En sonda gerçekten tedirgin oluyorsunuz. Hani çünkü aşırı ufak bir ip var. Yani e, ipi sonradan mı koyuyor bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir ip var. Yani oradan kızdan atlaması gerekiyor. Hani e, Edith, Margot falan sonra şey diyor, bizi geri gönderdin falan, orada öyle bir kargaşa falan çıkıyor, Türk dizisi gibi falan. Ondan sonra atlıyor, tam Vektör çekiyor böyle. <laughs> Vektörün gülüşü bu arada iyi <laughs> falan diye böyle sinsi bir kötü adam gülüşü var falan. Yani film ondan sonra tabii geri gönderiyor işte, Ay'a gidiyor. Ha bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir bilgi de var. Nasıl kurtuluyorlar? Hani çünkü önceden yani şeydeyken e, bunları cama hapsediyor böyle bizim kızları. Orada da ayı da böyle işte kupanın üstüne koymuş ayı top gibi falan böyle. Yani Doktor Nefario diyor ki gemide hatta olamaz falan diyor hatta Guru.
İşte e, küçülttüğün şeyin boyutu ne kadar e, küçükse, ay büyükse o kadar hızlı büyür diyor. Anne atıyorum sen şuradan mesela şunu küçültürsen, bu küçük bir şey mesela. Şunu küçültürsen, tabi bu kadarcık şeye getirirsen ne olur? Hani bu aşırı derecede yavaş büyür. Büyüdüğünü bile fark etmezsin hatta. Ama sen gidip koskoca ayı küçültürsen o iki saniyede büyür tabi. Daha bir gün bile olmadan hemen büyür. Sonra işte büyüyor, orada vektör bayağı eziliyor böyle işte. Ay, geminin içinde böyle yuvarlanıyor. Vektörün böyle sandalyeden böyle falan oluyor hatta. Böyle falan. Ondan sonra işte aksiyon sahneleri falan da devreye giriyor. Sonra doğru bir ikinci filme yol yapacak bir şekilde Gru'nun artık kızlarla alıştığını ve gerçekten de minyonlara da hala babalık ettiğini falan görüyoruz. Minyonlar bu arada çok bahsetmiyorum video boyunca aslında. Yani minyonlar çok aslında bu filmleri yapan kişiler de onlar birazcık. Hani çünkü her filmin başında o işte logolar falan gözükürken işte böyle Illumination mı gözüküyordu? Illumination böyle gözükürken hep da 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 falan böyle hareketler falan var ya, onların da böyle Despicable Me falan. O gözüktükten hep önce bir de minyonlarla yapıyorlar zaten bu filmin reklamlarını, reklamlarını minyonlarla yapıyorlar. Yani yani minyonlar hakkında da aslında çok söylenecek bir şey yok. İşte salıncak falan alıyorlar. İşte Allah Agnes'a. Yani öyle yapıyorlar tabii ama film film içinde sürekli sadece böyle duruyorlar falan demiyorum. Bizi eğlendiriyorlar, hem Gru'ya yardım ediyor. O yüzden hani hiçbir şey yapmıyor da değil bence. Çünkü zaten yapmaları da gerekiyor. Filmin ana karakterleri birazcık onlar ama filmin kalbi değiller maalesef ki. Onu söyleyeyim ben size çok kötü bir şekilde yani minyonlar fanları. Yani evet, bu film hakkında söyleyeceğim şeyler bunlar. Bana çok dokunduğu için ben bu filme sekiz buçuk veriyorum. Çünkü bence sekiz buçuk bu film için yeterli. dokuz çok uçuk, yedi de bence çok aşağıda olur. Çünkü yedi demek bu filme iyi demek oluyor. Hani diğer filmler daha kötüydü hani iki, üç falan dörtte. Minyonlar çok güzeldi ama. Hatta ya seriyi inceler miyim bilmiyorum. Seriyi incelemem de hani sadece bu filmi konuşayım da yani. Çünkü yani konuşmak istiyorum. Uzun zamandan sonra unutulan filmleri konuşmak güzel oluyor. İnsanların en azından sevmesini, sevdirilmesini falan gösteriyorsun. Genel olarak her açtığımda defalarca izlememe rağmen beni eğlendiren, güldüren, ağ-, ağlatan demeyeyim de üzen sahneleri olan ve gerçekten de macera ve keyif aldığım filmlerden bir tanesi olduğu için bu filme on üzerinden sekiz buçuk veriyorum ve kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Çünkü bildirimleri açarsanız ve like atarsanız hem videolarım başka insanların karşısına çıkar hem de videolarımdan haberdar olursunuz. Abone olursanız da beni ekstradan desteklemiş olursunuz. En önemlisi abone olmak aslında birazcık da. Yani söyleyeceğim şeyler bunlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük benden bu kadar da. Hoşça kalın. Bay bay.